Arkadaşlar merhabalar. Java derslerine devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar variables konusuna bir önceki derste teorik olaraktan anlatım yapmıştık arkadaşlar. Burada ise pratiğe dökmeye başlayacağız arkadaşlar. Artık kodlarını yazacağız. Syntax'lerini artık I D E üzerinden oluşturaraktan da görmüş olacağız arkadaşlar. Bugün bu dersimiz kapsamında tam sayı variable'ları tanıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir sunuma dönersem arkadaşlar. Burada ne demiştik arkadaşlar? E, nümerik değerleri ikiye ayırmıştık. Tam sayılar ve doğal sayılar olaraktan, pardon, ondalıklı sayılar olaraktan. Tam sayılar arkadaşlar dörde ayrılıyordu. E, byte, short, integer ve long'du arkadaşlar. Long. Bunları neye göre dörde ayırdık arkadaşlar? E, aldığı değer aralıkları ve bu değer aralıklarında arkadaşlar memory'de, yani hafızada kapladıkları bir alan vardı. Ee, küçük bir kullanacağımız değeri gidip integer'da değil de byte'da veya short'ta oluşturaraktan hem e, memorimizde daha az yer kaplayıp daha performansı artıracak, daha ekonomik olaraktan hafızamızı kullanacağımızdan Java bize böyle e, tam sayılar için dört tane farklı e, veri tipi oluşturmuş. E, eğer küçük bir değer kullanacaksan integer, long gibi kullanma, byte, short kullan. Bu şekilde de hafızayı daha ekonomik kullanmış olacağımızı bize ifade etmiştir arkadaşlar. Şimdi gelin öncelikle tekrardan I D E'mize dönelim. Byte'la başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada bir main metodu oluşturuyorum öncelikle. Main yazıyorum. Tıkladığım zaman oluşturdum. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Öncelikle data type'ını oluşturuyorduk. Sonra variable'ımızın ismi, assignment operatörü, value'su ve kapatıyorduk arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle ne oluşturacağız, ne oluşturacağız arkadaşlar? Byte oluşturacağız. Bakın byte diyorum. İsmine e, diyelim ki işte bir e, ortaokuldaki öğrencilerin yaşını tutacağım ben bu variable'da. Age dedim. Karşılığında arkadaşlar on iki atadım. Bakın geldim. Bunu da konsola yazdırayım. Aynı zamanda şuradan kalemi de çalıştırayım.
Bakın arkadaşlar, konsola on iki olaraktan yazdırdı e, sayımızı. Şimdi Java şöyle yapıyor arkadaşlar. Şimdi şurayı memory olaraktan düşünelim. Biz burada arkadaşlar byte oluşturduğumuz zaman Java hemen burada bir tane container oluşturuyor. Hatta şöyle geri alayım bunu. Şöyle bir container oluşturdu arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldi. Bunun ilk değerini sıfır olaraktan da atadı arkadaşlar. Bakın şu aşamada hemen ee, şurada ismi age olan, şöyle yazıyorum. İsmi age olan byte e, tipinde bir variable oluşturdu ve ilk değerini de sıfır olaraktan atadı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz burada. Bakın burada assignment operatörünü gördü. Dedi ki bu sağda bir işlem var. Buradaki değeri alacağım. Buradaki e, kutunun, container'ın içine assign edeceğim. Geldi arkadaşlar, on ikiyi gördü. En son noktalı virgülde gördükten sonra aldı arkadaşlar, bu on ikiyi buraya atadı. Yani geldi buraya, dedi ki bu sıfır değil artık değer dedi. Bunu çizdi. Bunun içine arkadaşlar on ikiyi atamış oldu. Daha sonra ben aşağı geldim arkadaşlar. System out println'e konsolu açtım. Dedim ki şu h'in değerini konsola yazdır dedim. O da gitti arkadaşlar, bu memory'deki ismi age olan container'e baktı, içinde değer ne? on iki. Onu aldı, getirdi arkadaşlar. Buraya direkt yazdırmış oldu. Buradaki durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurayı siliyorum. Ee, byte değerimizin minimum ve maksimum değerini şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Minimum diyorum. Bakın byte nokta şu min value e, C T R L D yaptım arkadaşlar. Aynı satırı aşağı kopyalar. C T R L D arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kısa yolları da bu şekilde ders içerisinde bildiklerimi aktarıyor olacağım arkadaşlar. Maksimum değerini de bu şekilde e, anlatıyor olacağım. E, şunları ilerleyen derslerde bunları e, sizlere anlatıyor olacağım. Şu an bunlara girmek istemiyorum. E, yine şuradan C T R L D diyorum. Bakın Minimum değeri ve maksimum değeri. Şimdi ben bunun e, byte'ın minimum ve maksimum değerlerini ezbere bilmeme hiç gerek yok arkadaşlar. Gidip Google'dan da bakabilirim. Bu şekilde de şimdi size short'u, integer'i ve long'u da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Hepsini de bu şekilde e, minimum ve maksimum değerlerini getirip bulabiliyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Hatta size şöyle de bir kısa yol göstereyim arkadaşlar. Bakın. Max diyorum, nokta sout v dediğimde şu yukarıdaki gibi hemen bakın. Hemen oluşturdu arkadaşlar. Hatta şuraya da eşitleri koyayım. Şu kısa yolu bir daha anlatmak istiyorum. Max diyorum arkadaşlar. Ee, ben yazdırmak istediğim variable'ın ismini yazdım buraya. Yana nokta diyorum. Bakın hemen aşa-, aşağıda çıktı. Sout V'ye tıkladığım zaman direkt şu şekilde hemen oluşturmuş oluyor. Bakın gelin minimum ve maksimum değerlerini de görelim. Sonraki bir sonraki data tipimize geçelim arkadaşlar. Bakın minimum değeri eksi yüz yirmi sekiz, maksimum değeri ise yüz yirmi yediymiş arkadaşlar. Kopyaladım bunu. Şuradaki açıklama kısmına geldim ve yapıştırdım arkadaşlar. Minimum değeri eksi yüz yirmi sekiz, maksimum değeri yüz yirmi yedi arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Ne kadar yer kaplıyor arkadaşlar? E, byte sekiz bitlik bir yer kaplıyor arkadaşlar. Şuradan tekrar geliyorum. sekiz bitlik yer kaplar memory'de dedim arkadaşlar. Şimdi bakın bunun içine on iki yazdım değil mi? Şimdi bunun içine gelip diyelim ki yüz yirmi yedi de maksimum değeri. yüz yirmi sekiz yazarsam ne olur arkadaşlar? Bakın hata verecek. Diyor ki sen byte tipinde oluşturdun ama bu integer olması lazım diyor. Burada default integer değil, mesela burası short da olabilir. Ama default olaraktan integer olaraktan. Daha integer çok kullanıldığı için arkadaşlar ee, genelde direkt integer olarak atamış. Aslında bunu short'ta cover eder. Yani mesela buradan short'a geçmiş olalım. Mesela short dediğimde de bakın kabul etti. Ama genel olaraktan da tam sayılarda arkadaşlar ee, developerlar genelde hep integer kullandığı için de burada da e, integer olaraktan da yazılmış oluyor. Şunu da sileyim. E, byte kısmı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi şunu şuradan alıyorum. Kestim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Bunları GitHub'da paylaşacağım arkadaşlar. Oradan alıp siz de kullanabilirsiniz. Şimdi short data tipine geçtim arkadaşlar. Aynı şekilde mesela short dedim. E, diyelim ki bir köyün nüfusu olsun.
Köyün nüfusu dedim. Diyelim ki iki bin beş yüz. Geldim arkadaşlar. Burada yazdırıyorum mesela. Direkt geldi zaten. Buradaki mantık da aynı arkadaşlar. Bir önceki anlattığım gibi e, hemen memory'de geliyor. Şurada hemen şöyle bir short data tipinde ismi köyün nüfusu olan, şöyle kısa ilk harflerini yazacağım. Bir e, container oluşturuyor. Data tipi arkadaşlar short ve ilk değerini sıfır olaraktan atıyor arkadaşlar. Yani oluşturur oluşturmaz şuraya kadarki kısımda hemen ilk değerini assign etmiş oldu zaten sıfır olaraktan. Sonra geldi burada yine aynı şekilde eşittir'i gördü. Yani assignment operatörünü gördü. Dedi ki sağdaki değeri oluşacak bir işlem var veya direkt değer var. Onlar bittikten sonra alacağım. Onu getirip buradaki ismi köyün nüfusu olan variable'a assign edeceğim. Sonra bakıyor arkadaşlar. Diyor ki iki bin beş yüz geliyor buraya. sıfırı siliyor. iki bin beş yüzü direkt şöyle yapayım. Yazmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde şöyle yaparsam direkt gider zaten. Bakın çalıştırayım. iki bin beş yüz olaraktan. Ee, gelin bunun da hemen minimum maksimum değerlerini yazalım. Bakın aynı şekilde arkadaşlar ilk harfi büyük olaraktan başlıyorum. Short diye geldi zaten. Şuradan nokta min value C T R L D yapayım, aşağıya geçeyim. Max dedim buraya da. Max olarak oluşturdu. Şurayı kesip alıyorum arkadaşlar. Hepsinde aynı şeyi kullanayım ben. C T R L V dedim. Bakın minimum ve maksimum değerlerini direkt bu şekilde öğrenebiliriz arkadaşlar. Bakın minimum değeri eksi üç bin iki, pardon otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz, maksimum değer ise otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arkadaşlar. Bakın burada mesela bir tane short ismine sayı dediğimiz bir variable oluşturalım. Neydi? otuz iki bin yedi yüz altmış yedi değil mi arkadaşlar? Burada şuradan tekrar açarsam görürüm ben bunu. Bunu da kopyalayayım. Şurada short'un altına yapıştırayım.
Şimdi bakın böyle kabul etti. Mesela bir artırdım. Bakın hata verdi. Diyor ki sen diyor short oluşturuyorsun ama diyor buradaki girdiğin değer diyor integer diyor arkadaşlar. Bakın burayı integer'e çevirdiğimde direkt e, altında bulunan e, kırmızılık gitti ve hata düzeldi. Bakın biraz önce neydi? Hata verdi. Bakın hemen burada ampul çıktı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin e, bir de integer'ı e, inceleyelim. Şimdi integer olarak da arkadaşlar neyi kullanabiliriz? Mesela e, herhangi bir işte ülke nüfusu olabilir. Ne diyebiliriz mesela? Türkiye nüfusu diyeyim. seksen iki milyon diye aklımda kalmış. Her geçen gün daha da büyüyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. C T R L C yaptım. C T R L V yaptım arkadaşlar. Bunu bir yazdırayım. Şurayı kestim. Burada aynı şekilde arkadaşlar yine bir container oluşturuyor. İçinde integer bir e, container'ını, variable container'ını oluşturuyor. İlk değerini sıfır atıyor. Sonra geliyor arkadaşlar görüyor. Direkt içine assign etmiş oluyor. E, integer'ın da minimum maksimum değerlerini görelim. Bakın integer dedim. Buna da integer dedim. Bakın ilk harfi büyük başlayacak. Integer aldım bunu. C T R L C yaptım. C T R L V yaptım. Şurayı sildim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Integer'ın de minimum maksimum değerlerini göreceğiz. Mesela ülke nüfuslarında e, integer kullanılabilir arkadaşlar. üç, altı, dokuz, iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin dört yüz altmış sekiz arkadaşlar, negatif düşünebiliriz. E, iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi milyon da pozitif değer olarak da minimum maksimum sınırlarını veriyor arkadaşlar. Bunları hiç ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Çok lazım olduğunda e, dediğim gibi Google'dan da bulunabilir. Yahut da bu yaptığımız işlem gibi minimum maksimum değerlerini görebilirsiniz. Zaten siz e, bakın şurada integer bakın sayı diyelim. Şu maksimum değeri alalım.
Bakın hiçbir sıkıntı yok. Mesela sınırın dışına çıktığımızda direkt çizer. Bakın üzerine geldik. E, integer sayı, tam sayı çok büyük integer için diyor. Şimdi burada arkadaşlar long devreye giriyor. Ama long oluşurken arkadaşlar bir trick var. Sonuna küçük L veya büyük L koyabiliriz. Genelde büyük L kullanılır çünkü küçük L biraz daha çok e, rakama benzediği için büyük L kullanılır arkadaşlar. E, long da tam sayı değerlerinin en büyüğüdür. Bakın onun da e, minimum maksimum değerlerini yazdıralım. Onu da görelim. Bakın direkt çıktı zaten. Direkt yazdırdım. Bakın yani çok büyük. Normalde arkadaşlar tam sayıların bir e, sınırı yoktur. Yani bildiğiniz gibi işte eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Ama e, Java'da programlama dillerinde bunlar bir sınırlar içerisinde alınmıştır. Çünkü neden? E, bunları bir hafızada, bir memory'de sakladığımız için e, sınırsız yapma imkanımız yok. Çünkü orayı e, dolduracak ve programımızı veya da e, database'imizi e, kullanamayacak duruma getireceği için biz belli bir sınırlara koyup bu sınırlar içerisinde yazacağımız e, variable'lara atacağımız değerlerin sınırları neyse ona göre oluşturuyoruz ki daha ekonomik kullanalım e, ve daha performanslı çalışsın kodlarımız. Bu çok önemli arkadaşlar. Şunu da alayım ben. E, yapıştırayım. Şuraya. Şimdi arkadaşlar bir şey daha bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar normalde ne yapmıştım mesela ben biraz önce? Bakın yazmıştım, hata vermişti değil mi? Ee, yani sonuna L yazmamı istemişti. Ama ben mesela sildim burada. Bakın L'yi de sildim. Herhangi bir hata vermiyor bana. Çünkü arkadaşlar şu an bunu long da desek bunu integer olaraktan algılıyor. Default olaraktan. Ee, integer sınırını aştığı andan itibaren bakın şöyle diyeyim. Bak hiç problem yok. Sınırı aştığı andan itibaren arkadaşlar direkt e, sonuna L işareti istiyor. Bu e, sonuna bir e, harf konması Doğal sayı işlemlerinde de var. Orada da göstereceğim. Bir tane variable'ımızda, bir tane veri, veri type'ımızda da var bu. E, bu şekilde yani long normalde e, long sınırlarına girmediğimiz hal zamanda e, integer sınırlarındayken e, aralık aralığındayken integer gibi davranır arkadaşlar. Bakın hiç L yazmadım. Bir hata vermiyor. Bakın direkt e, integer'ın sınırının dışına çıktığım anda artık bu bir long olacaktır. Ve bunun long olduğunu belirtmem için sonuna L işaretini koyuyor olmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu da e, antiparantez belirtmek isterim. Bunların veri tiplerine göre şey e, kapladıkları yere göre arkadaşlar. Bakın şuradan bakalım. E, bunları da ezberlemeniz hiç gerekiyor arkadaşlar. E, lazım olduğunda girip e, Google'dan bakabilirsiniz. Bakın short on altı bit, integer otuz iki bit, long ise arkadaşlar altmış dört bitlik e, bir yer kaplıyormuş. Onları da buraya yazayım. on altı bit, otuz iki bit dedim. Long ise arkadaşlar altmış dört bitlik bir yer kaplıyor. Bunların e, sıralaması da şu şekilde arkadaşlar. En küçüğü byte. E, onun bir büyüğü arkadaşlar short. Onun bir büyüğü integer ve tam sayılarda e, hafızada yer kapladığı e, ve büyüklüğüne göre sıralaması da bu şekilde arkadaşlar. Byte en küçük. E, aslında bu da işte nedir anlatmıştım ilk derste. Bitten büyüktü. İşte sekiz bit bir araya gelip bir byte oluşturuyordu. Gibi işte bin yirmi dört byte e, bir şurada bahsetmiştim. İşte bin yirmi dört byte bir kilobaytı, bin yirmi dört kilobayt bir megabaytı şeklinde oluşuyor arkadaşlar. Dedikten sonra arkadaşlar bu dersimizin kapsamı bu kadardı. E, tam sayıların e, variable'ı oluşturma, işte data type'ını en başa yazıp burada ben bir long data tipinde bir variable oluşturacağım. Daha sonra e, variable'ımın ismini söylüyorum. Bu variable ismi de çok önemli arkadaşlar. Class isimleri gibi kullanacağınız e, değere ifade eden bir isim olması lazım. Yani siz burada bir kullanıcının yaşını kullanacaksanız burada e, yaş yazmanız lazım veya da e, o ismi gördüğünüzde e, yaşı ifade edebilen bir e, isim nitelemesi, isim olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani siz kredi kartı numarası saklayacaksanız buraya işte kredi kartı no gibi bir şey yazmanız lazım ki gördüğünüz zaman onu e, direkt yani bu onu e, o değeri kapsıyor. O değeri ifade ettiğini biliyor olmanız lazım. E, aksi şey, clean code dediğimiz şeyler e, en küçük arkadaşlar buradan başlar arkadaşlar. En kompleks ifadelerde bile hani okunabilirliği kolaylaştırmak için e, variable'ın ismi, class'ların ismi, package'lerin ismi arkadaşlar içinde bulunduğu değerlere, kodlara ifade eden, kapsayan, e, ona e, Niteleyen isimler olmalıdır arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İsim verme, isim verme nokta, isim verme e, faaliyetleri. Aksi takdirde clean bir kod olmaz. Geriye dönüp okuduğunuz zaman bu noktada çok zorlanırsınız. Onu da ifade etmiş olayım arkadaşlar. E, bu dersimizin kapsamı bu kadardı. E, bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.